Evet arkadaşlar, size dağıtılan kimya denemelerinden Okyanus beş T Y T'nin çözümlerini yapıyoruz şu anda. Evet, ilk soruyla başlıyoruz. Baktığınızda arkadaşlar element adı ve sembolü verilmiş, hangileri yanlıştır diye soruluyor. Lityumun sembolü doğru verilmiş. Bor, borun sembolü arkadaşlar sadece B harfi olması gerekir. Hatalı verilen budur. Kalsiyumun sembolü doğru. Helyumun sembolü yine H şeklinde verilir. Klorun sembolü yine doğrudur. Yanlış olan B şıkkıdır. Borun sembolü yalnızca B harfinden oluşur. İkinci soruya bakıyoruz. X atomunun yörüngelerdeki elektron dağılımı verilmiş. Katmanlarda birinci katmanda iki, ikinci katmanda beş elektronu var. iki, beş katmanlara baktığımızda toplam bu durumda atom numarası yedidir. X elementi ile ilgili ikinci periyot beş A grubunda olduğu için beş A grubundaki elementimiz ametaldir. Doğru. İkinci periyot beş A grubundadır. İki katmanı var. O nedenle ikinci periyotta değerlik elektron sayısı da beş olduğu için beş A grubundadır. Bu da doğru. Kendi aralarında bağ oluşturamaz. Ametaller kendi aralarında bağ oluşturabilir. Kovalent bağ yapabilirler. Hatta bu elementin azot olduğunu söyleyebiliriz. Azot N iki şeklinde molekül oluşturabilir. Arkadaşlar cevabımız bir, iki Denizli'dir diyoruz. Bir diğer soruyla devam edeceğiz. Sabunların genel özellikleri ile ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Eldesinde bitkisel veya hayvansal yağlar kullanılır. Evet, bitkisel ve hayvansal yağların sut kostik dediğimiz sodyum hidroksit veya potas kostik dediğimiz potasyum hidroksitle reaksiyonundan sabunlar elde edilmektedir. Birincisi doğru. Doğada kolaylıkla parçalanır. Bu da doğru. O nedenle sabunların toprak ve su kirliliğine neden olmadığı kabul edilir. Bir sonraki öncülle bu ikisi birbirini destekleyen ifadelerdir. Doğada kolay parçalanmasından dolayı toprak ve su kirliliğine neden olmadığı kabul edilir. Cevabımız E şıkkı. Geçelim. Bir diğer sorumuz. Aşağıdaki oksitlerden hangisinin sulu çözeltisi mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir? Mavi turnusolu kırmızıya çevirecek olan asit olması gerekir. Periyodik tabloda oksitlerden yukarıya ve sağa doğru asitlik artar.
oksitlerin asitliği artar. Sola ve aşağıya doğru bazlık artar. Yani metallerin olduğu yöne doğru bazik karakter artarken ametallerin yönünde asitlik karakter artar. Karbon monoksit oksijence fakir bir ametal oksittir. O nedenle karbon monoksit nötr karakterli bir maddedir. Gitti. Kalsiyum metaldir. Metal oksitler baziktir. Bu da olmaz. Lityum yine bir metaldir. Metal oksitler bazik karakterlidir. Bazıları oluştururlar suyla reaksiyona girdiğinde, bu da olmaz. Potasyum yine metaldir. Metal olduğu için bazik karakterlidir. Kükürt ise ametaldir. Ametallerin oksijen yönünden zengin, yani ametalden fazla oksijen bulunduran oksitleri asidik karakterlidir. Suyla bir araya geldiğinde asitleri oluştururlar. Hatta bunun suyla bir araya geldiğinde kuvvetli bir asit olan sülfürik asidi oluşturduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Karışımların özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Belirli bir formülleri yoktur. Evet, istediğimiz oranda karıştırabiliriz. O nedenle belirli bir formülle gösterilmezler. Farklı tür, farklı kimyasal türler içerirler. Mesela yemek tuzu su karışımında yemek tuzu iyonlardan, anyon ve katyonlardan oluşur. Su moleküllerden oluşur. Farklı kimyasal türler bir araya gelebilir. Karışım oluşturan maddeler belirli oranlarda birleşir. Arkadaşlar, karışımlarda belirli bir birleşme oranı yoktur. Suya ister bir gram tuz atın, isterseniz beş gram tuz atın. İstediğiniz oranda bunları karıştırabilirsiniz, çözebilirsiniz. Hatta çözmek zorunda da değilsiniz. Kum, odun talaşı istediğiniz oranlarda karıştırabilirsiniz gibi. Bu yanlış. Fiziksel yollarla oluşurlar ve fiziksel yollarla ayrışırlar. Ve birleşme oranına bağlı olarak oran değiştikçe yoğunlukları da değişir. O nedenle sabit değildir. Altıncı soruya geldik. Viskozite bildiğiniz gibi sıvıların akmaya karşı gösterdikleri dirençtir. Tanecikler arası çekim kuvvetiyle doğru orantılıdır. Bir sıvının tanecikler arasındaki çekim kuvveti ne kadar büyükse tanecikler birbirlerini o kadar güçlü tuttuğu için birbirinden ayırmak, koparmak kolay olmadığı için birbirinden e, üzerinden kayarak yer değiştirmeleri zordur ve tanecikler arası çekim kuvveti arttıkça viskozite artar diyoruz. Sıcaklıkla ters orantılıdır. Mesela balın viskozitesi oldukça büyüktür, yüksektir. Balın sıcaklığını artırırsanız viskozite azalır ve akışkanlığı artar. Sıcaklıkla ters orantılıdır. Sıcak sıvılar Daha kolay akarlar. Bu da viskozitenin düşüklüğünden kaynaklanır. Basınç arttıkça artar diyor. Arkadaşlar basınçla viskozite azalır diyor. Basınçla viskozitenin bir bağlantısı yoktur. Cevabımız o nedenle yalnız birdir. Ve geldik son soruya. Lewis yapıları verilen taneciklerden hangisi apolar yapıya sahiptir? İki atomlu bileşik molekülleri polardır. Şununla başlayalım. Sonra kırık doğru bir yapısı olduğu için altı A grubundaki kükürdün hidrojenle oluşturduğu bu madde yine polardır. Kırık doğru bir yapı var, açısal bir yapı. Benzer bir şekilde yine altı A grubundaki oksijenin hidrojenle oluşturduğu su polar yapılıdır. Kırık bir doğru oluşuyor. Elektron dağılımı düzgün değildir. Yine beş A grubundaki azotun hidrojenle oluşturduğu bileşikte üçgen piramit dediğimiz bir yapı oluşuyor. Bu da polardır. Karbondioksitte ise doğrusal bir yapı, dört A grubundaki karbonun doğrusal bir yapı oluşturduğu bu yapıda elektronlar molekül üzerinde dengeli bir şekilde dağılmıştır. O nedenle bu molekül apolardır. Cevabımız Adana. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Bir diğer çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.